Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir oyunla Age of War'la karşınızdayım arkadaşlar. Hemen klasik modda girelim. Normal başlayalım. Hemen oyunumuza giriş yapıyoruz. Daha önce oynamıştım. Güzel bir oyun. Videosunu çekeyim dedim. Şimdi bizim burada 2500 altınımız var. Burada bunlardan sıra sıra çağıralım. Ondan sonra biraz da taşlardan da gönderirsek. Ha, tamam, yerimiz doldu. Şöyle saldırıyoruz. Ben burayı bir güçlendirmek istiyorum. Oh, elimizi güçlendirdik şu anda. Bayağı iyi şu an. Bir tane şu dinozorludan bastım. Çünkü üzerinde duran değişik bir şey. Şimdi yerimiz sürekli azalıyor. Yerimizi şu dinozorlulardan basalım. Güzel diye biliyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, çağıralım onlardan. Sesimizi de kıstık. Sesim duyulmamış, duyulmaz diye şöyle güzelce ilerleyelim. Sen bir meteor yağmuru yağdırdıysan ben de şuradan bir meteor yağdırırım o zaman. Allah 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 Allah. Bas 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 bas. Adam çıksın biraz yerine. İlerleyelim. Bak o da dinozorlardan çağırıyor şu an. Şu ileride bir tane değişik bir hayvanlı var. İsmini unuttum. Ya arka bak, önden kılıççı, arkadan dinozorlardan göndereceğiz. Tamam. Basıyoruz. Bizim kılıçlar şöyle savaşıyor. Ama onun kılıçları daha güçlü sanırım ya. Onu seviyesini falan arttırabiliyoruz mu acaba? Neyse, gittikçe öğreniriz ya. Şimdi anladım. Buradan sanırsam güçlendirebiliyoruz. Şu anda güçlendi. Tamam. Kalemize de bir bakalım biz. 1000 altın. Biraz biriktirelim. Bir yandan adam da basmamız lazım. Şöyle bir meteor yağmuru gönderelim. Tamam. Adamlarımızı bir basalım. Şöyle bir tane daha canını bayağı bir arttırdık. Bir dahaki paramızda kuleyi şey yaparız. Şimdi para biriktirmeye çalışalım. Adamlar ölmezse. Kılıççı basmaya devam edelim. Arkadan da dinozorlu basacağız. Para biriktirip şu kuleyi yükselteceğiz. Şimdi kaç TL? 1000 TL'ye fiyatı var.
Aa,
Aa. Kılıççı basalım. Altınımız az. Yalnız fena baskı yapıyorlar. Şimdi biz ne yapacağız? Meteor göndereyim. O diğer hayvanı açmış. Onu nasıl açmış anlayamadım. 1700 TL gibi paramız var. Mükemmel. Şu kaya atanlardan bir çağıralım. Arkasına da kılıççıyla destek yapalım. Tamam, şu anda güzel durumdayız. 1000 TL yaptığımız gibi burada kulemizi yükseltelim. O şimdi diğer şeyi açmış. Tamam anladım. Ben de açtım. Biriktirecektim güya ama şimdi öyle bir şey olmadı. Şöyle yeni karakterden bir tane bir basalım. Adamlarımız azalıyor çünkü. O yeni bir şey açmış. Onu nereden açabiliriz? Buralarda gözüküyor mu? Yok. Buralarda değil. Biz açamıyoruz sanırım. Şu an biraz altına ihtiyacım var. Ucuz maliyetli kılıççı gönderelim. 1000 TL'ye kulemizi de bastık ve yeni füzeler, nasıl desem, kule savunma şeylerinden artık takabileceğiz yükselttiğimiz için. Şimdi şu büyük dinozorlu şeylerden bakalım biraz. Onlar güçlü bayağı. Şimdi ne yapalım? Bir tane kılıççı arkasından takviye gönderelim. Şu biraz daha dolursa yeni özel gücü kullanabileceğiz. Ama biraz dolması lazım. Kılıçlardan devam. O şimdi böyle bir kalkanlar açmış ya. Keşke biz de açabilsek şu an. Tamam. Şunlardan bakalım bakalım. Burada bayağı bir şey var. Bir 300 TL'miz olsun da birisini açalım şimdi, merak ettim. Yalnız maç bir türlü bitmedi. Sanırım uzun bir video olacak gibi gözüküyor. Neyse, sıkıntı yok. Çekeriz. Kılıççı devamlı gönderelim ve güzel bir para yapmışız şu anda. Gidelim şuradan. Neler açabiliyoruz ki buradan? Şöyle bastım vallahi rastgele bir şeyler ama bilmiyorum artık. Şimdi kaleden kaç istiyorsun? 3000. Buradan kaç istiyorsun? 750. Tamam. Şimdi biraz daha para kasalım. Kulemizi yükleyelim diyeceğim ama başka bir karakter gibisini açamıyoruz mu? Allah Allah. Unuttuk unuttuk.
Kuleyi basalım derken şimdi bunu unuttuk. Adamlar biraz fazla güçlü ya. Biraz daha da olursa bir özel güç daha kullanacağım. Adamlar baskını attı vallahi. Şimdi bu ne işe yaradı? He. Ha, bu ne işe? Ha tamam. Mekanımız değişti. He, şimdi anladım. Artık adamın gönderdiklerinden biz de gönderebileceğiz. Mekanımız değişti. Yani mekanımızı yükselttik. Oyunu yavaş yavaş ilk bölümler yavaş yavaş çözmeye başladık arkadaşlar oyunu. Artık biz de bu askerlerden gönderebileceğiz. Şimdi 10'a 10 oldu. Paramız biraz birikirse yükseltmeler de yapacağız. Kale yükseltmesi önemli. Çünkü asker biterse bayağı hayatını kurtarıyor senin. Şunlar da neymiş bir bakalım. Onları da öğrenelim. Denemelik birazcık atalım. Tamam. Şu büyüklerden de biraz çevireyim diyorum. Biraz biriktirirsem. Tamam. Şimdi bir tane de yıldırım çakalım. Çakamıyoruz. Hadi. Tamamdır. Yıldırım mükemmel çaktık. Oo, 1700. Şimdi şu 400'lüklerden bir basalım. Yerimiz boşaldıkça 400'lüklerden ilave ederiz. Şimdi bunlar neymiş bakalım. Böyle bir şeymiş. Arkadakiler. Arkadan şöyle okçularla destekleyelim. Güzel atarlar. Tamam. Şu anda güzeliz. Kule yükseltmelerine vesaire bakacağız. Şimdi burada kılıçlardan damage'imizi yükseltelim diyeceğim. Fazla pahalı 1500, yani 3500. O yüzden ben şu korumaya birazcık ağırlık vereyim. Biraz fazla pahalı çünkü damage. Şimdi şu 400'lüklerden bir tane daha bastık. Mükemmel. Şu 200'lük şunu şuradan açacağız sanırsam. Evet. 600 TL daha biriktirirsek şuradaki adamları da açabileceğiz. 200 altını. Şimdi biraz biriktirelim. Askerimiz var. Arkadan hatta biraz daha biz gönderebiliriz. Şu anda birazcık altın kasmak istiyorum. Yıldırımımı bastım. Şimdi, tamam bakalım. Şimdi altınımızı biriktirdik. Yeni asker kilidini açtık. Bakalım nasıl bir şeymiş. Tamam. Böyle mızraklı birisi, kalkanı var. Güzel. Atlı birisi geldi. Sıkıntı olabilir. Şimdi kulemiz 3000. Bu 2000. Bu tamam. Bu bir şey değilmiş. Şimdi kuleyi yükselteyim diyeceğim ama biraz fazla altın oluyor. Ne yapacağım şu an bilmiyorum açıkçası. Şunu bir basalım, ne olduğunu bilmiyorum. Şu herhalde bizim ana kalenin silahını güçlendiriyor.
Tamam. Şurada gayet gayet iyi. Şu an sadece biraz paramız birikmesi gerekiyor. Adam basalım biraz. Biraz daha kılıçlı göndereceğim. Yalnız sanırım kuleyi yıkacaklar. İşimiz bitiyor galiba. Yes, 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 yes. Güzel bir para geldi bana. Şimdi çok güzel para geldi. Şimdi sıra bende. Saldırı zamanı. Arkadan şu mızrakları gönderelim. Arkadan desteklesinler. Önde de bunları tank olarak kullanırız. Şimdi geldi bizim 400'lükler. Geldi sırayla geliyorlar. Şu anda yine bir iyi para geldi. Daha demin tehlike atlattık ama. Şimdi şuraya gelelim ve güçlendirmelerden ne güçlendirebiliriz? Şu anda hiçbir şeyi güçlendiremeyiz. Lazım. Para biriktirmemiz lazım. Şu anda güçlendirmeye para gireceğim. Çünkü aynı askerlerle sürekli yere doğru gidilmiyor yani. Şimdi benim 3500 biriktirmem biraz zor gibi. O yüzden ben şurada sanırım altın kazanmamı arttırabiliyorum. Income diyor. Tamam. 500 verdiğim sanırım artık daha hızlı altın kazanacağım. Yıldırımımız dolmak üzere. Şuradan yıldırımı bastım. Yüzlük askerlerden arkadan gönderiyorum. Bizim 400'lükler öldü mü ya? Tamam. Birkaç tane var. Öldüler. 400'lükler dayanamadı artık. Neyse o zaman ben şöyle yapayım. Bir 400'lük basayım. Onlar iyi dayanıyor. Altınımızı arttırdık. Daha hızlı kazanıyoruz. Normal askerlerden de gönderirsem gayet güzel dengeleriz. Şimdi video 11 dakika oldu arkadaşlar. Ben bunu daha ne kadar uzatırım bilmiyorum şimdi yani. Şimdi yer durumu da var. Eğer yerim dolursa şöyle bir şey oluyor. Eğer yer dolursa benim video direkt siliniyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Bence arkadaşlar ilk başlangıcı biz bir şöyle yapmış bulunalım. Sonra ileride ayarlarız yer mevzusunu falan. Biraz da tamam. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Zaten kazanmak üzereyiz. Bir maç attık diye sayalım. Bu incelemeydi. Daha da oyunu kavrarsak daha güzel olur. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.